Çocuklar özellikle hangi dönem özerkliğe ihtiyaç duyar?
Evet. Aslında çok güzel bir soru. Her dönem duyuyor aslında. Ama iki dönem çok kritik. Hangi iki dönem? Ergenlik ve 2 yaş. Neden? 2 yaş. Ergenlik sorunu 2 yaş sendromu zaten biliyorsunuz. Değil mi? Niye var bunlar? Niye var? Çünkü 2 yaşında çocuk yürümeye başlıyor. Diyor ki ben yürümeye başladım diyor. Bir keşfedeyim bakayım ne var ne yok diyor. Tamam mı? Var olduğunu göstermek istiyor. Anne baba bunu engellerse ortaya 2 yaş sendromu çıkar. 2 yaş sendromu her çocuk yaşar mı? Yaşamaz. Hangi çocuklar yaşıyor? Özerkliği desteklenmeyen çocuklar yaşıyor. Özerkliği desteklenmeyen. Ergenlik hangi çocuklar yaşıyor? Ergenlik evrende her insanda var mı? Var. Ama her insan, her gençte ergenlik sorunu yok. Ergenlik dediğimiz ne? Yine anne babadan ayrılma süreci. Bir sürü değişim oluyor. Duygu devinimi oluyor, hormonal yapı değişiyor, her şey değişiyor. Çocuk anne babasının güvenli limanındaysa diyor ki ben bunu yönetebilirim annemin babamın desteğiyle. Eğer annesinin babasının desteğini alamıyorsa, çatışma varsa, özerklik yoksa neydi özerklik? Duygusunu anlamak, empati kurmak, onun birey olarak kabul ettirmek, bunlar yoksa işte çatışma giriyor. Özerkliğin bir de bence 21 yaşın, yani yetişkinlikten önce de bir şey oluyor ama genelde anne baba bilmiyor. İnsanlar kendi iç dünyalarında yaşıyor. Belki başka dönemler vardır. Bir orta yaşta da olabilir diye düşünüyorum ben, 42'de falan. Tabii bu konuda araştırmalar var mı bilmiyorum ama ben gözlemlerime baktığımda hani insanlar işlerini bırakıyor. İşte profesyonel hayatı bıraktım, Datça'ya yerleştim falan. O dönemlerde de belki olabilir ama ebeveynlik açısından baktığımızda bu iki dönemde çok fazla oluyor. Evet.
Merhaba Özgür Hocam.
Merhaba.
Uzman psikoloğum ve bugün burada verdiğiniz bu kıymetli bilgiler için bunları
Bu arada ben sizin psikolog olduğunuzu tahmin ettim.
nereden tahmin ettiniz?
Bilmiyorum.
<laughs> Öyle bir duruşum olabilir mi?
Yani olayı anlamlandırmanız, şeyiniz, bakışınızdan dedim.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum duyduğuma.
Psikolog olabilir dedim. Evet, evet.
Verdiğiniz kıymetli bilgiler için de kendi adıma teşekkür ederim.
Evet.
Benim 6 yıl yaklaşık bir özel okul deneyimim oldu. Orada bu bahsettiğiniz konularla ilgili çok fazla gözlem yapma şansı buldum. Beni çok rahatsız eden bir konu vardı. Aslında az önce çok küçük değindiniz. Özellikle çocukların kendi aralarında yaşadığı sınıf içi problemlerini.
Anne babalar çok seviyorlar. Yani müdahale etmeyi çok seviyorlar. Hatta şunu bile gördüm. Daha henüz dersler başlamadan anne geliyor çocuğu okula bırakıyor. Kavga ettiği diğer arkadaşını gidip bireysel olarak uyarıyor. Yani kendi çocuğunun gözü önünde ve diğer çocukların göz önünde müdahale etmeyi seviyor.
Evet.
Dolayısıyla henüz bunlar yaşanmamışken, yani henüz çocuk bu sorunları yaşamamışken arkadaşlık edinme kısmında anne babalar ne kadar özerklik vermeli çocuklara? Bu konuda fikrinizi merak ediyorum.
Evet, çok güzel. Bir araştırma var, efsane. Neden efsane diyorum? 6 yıl sürüyor. 6 yıl. Tamam mı? 6 yıl boyunca çocukları gözlemliyorlar. Ve ne görüyorlar biliyor musunuz? Özerklik verilmeyen çocuklar daha saldırgan veya daha fazla saldırganlığa maruz kalıyor. Yani hem zorba hem zorba oluyor hem zorbalığa maruz kalıyor. Ve yine mükemmel bir araştırma. Hani anne babalar çok endişe duyar. Benim çocuğum nasıl arkadaşlık kuruyor? Arkadaşları kim? Ve bana çok gelmeye başladı bu soru. İşte bizim çocuk ergen ama böyle arkadaşların çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Ne yapmalıyım? Karışmalı mıyım, karışmamalıyım? Şimdi karışmalı mıyım, karışmamalı mıyım? Olayın sadece semptomuyla ilgilenir. Yanlış, anneye babaya göre yanlış arkadaş seçme ihtimali olan çocuklar hangileri biliyor musunuz? Yine özerkliği alınmış çocuklar. Bu ne demek? Şu demek, anne baba o kadar kontrol ediyor ki, özerkliğini o kadar almış ki, o kadar böyle sınırlamış ki çocuğu. Yanlış arkadaş dediği kişiler ona çok ilginç geliyor. Çok ilginç geliyor. Orada bambaşka bir dünya var zannediyor. Ve onu annesi babası yaşamasına izin verme demeyelim de bilmesine bile izin vermediği için çocuk merakından o tür arkadaşlıklar kurmaya başlıyor. Ve hem araştırmalar hem de gözleminiz de o yöndedir. Çok fazla kontrol edilen çocukların ileride tırnak içinde yanlış arkadaşlık kurma ihtimali çok artıyor. Aslında ne yapmamız lazım? Eğer özerkliğini desteklersek çocuk ne doğru ne yanlış kendisi bunlara karar verebilmek için iç bir pusula geliştirmiş oluyor.